Selamun aleyküm.
Ananı sikeyim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit.
Ben Ahmet Çöben.
Bugün Ahmet Coban kardeşimle, canım ciğerim otuz bir ile e, Backrooms'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum kanka.
Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Kanka bu şey değil mi? Ee, e, The Hub değil bu.
The Hub.
Babamın işte memlekete giderken girdiğimiz tünel olur gibi.
Harbi ya.
Bura değil, buradan geldik zaten.
Efendim?
Evet arkadaşlar, Ahmet'i göt ettim. Ee, çözemezsin dedi, çözdüm. Benim niye flashlight'ım yok?
Almamışsın.
Ahmet nereye gittin lan? Ananı s-
<laughs>
Korktu. Aha! Bizi kontrol ediyorlar. Kapı nokta exe. Çalıştır. Ok.
John, John troll ediyorlar.
Garaj. Arkadaşlar buradaki bilgisayarı mavi.
Kapı nokta eksi.
Ananın bilgisayar bozuldu. Ha tamamdır. Şurada şifreler vardı. Şifre giriyorduk amımıza. Pardon. It heard you. Bu, bu ne?
Hadise sözüm olur.
Ne diyorsun ama? Şifre.
Boşver. Bir yerde şifre olması lazım bir şeyde ya.
Kapı nokta exe. Hayatta kalanlarımızı korumak için kısıtlanmış alanları yüksek güvenlik moduna geçirdik. Kısıtlı bölgelerin kilidini açmak istiyor musun? Çalıştır.
Hadise sözüm olur.
Dikkatli ol diyor. Gel gel. Evet arkadaşlar gel. Gelin. Arkadaşlar gelin diyorum, sanki senden başka biri var. Garaj kapısı açıldı. Arkadaşlar ee, oyun... Oğlum korktum lan. Oyun zor ama çok zevkli. Değil mi kanka?
E zor ama zevkli yani.
Arkadaşlar. Arkadaşlarımız Ahmet Sarıdaşak gelmiş. Gelirken de monster monster döktürmüş baba.
<laughs>
Açıldı. Ahmet bak şimdi burada ne yapıyorduk? Işıkta duruyorduk değil mi? Ananı sikeyim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Ahmet gülen yüz bana doğru bakıyor. Ben direkt uçacağım aga. Na bili bili ba bili bili ba bili bili ba bili bili ba bili ba ananı götünü sikeyim.
Ya oğlum. <laughs> Ben de öldüm.
Evet arkadaşlar, bir sıkıntımız yaşanmıştı. Fakat hemen geldik. Ee, şey. Bunun niye ışık yok hocam? Bismillah. Aa, vallahi bastım, vallahi bastım.
Gitme.
Kaç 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 kaç. Allah! Geçtim. Agla agla agla. Agla. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım.
Adam öldü.
<laughs> Bloklama amına koydum ya. Ne oluyor oğlum? Twerk atıyor. <laughs> Ya yapma oğlum şunu ya. Vay orospu. Abi koşuşa gel ya. Ananı sikeyim. <laughs> ben ben korktum amına koyayım.
<laughs> Sen kork.
Mal ya, nasıl öyle bildin? Koş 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 koş. Tamamdır.
Amamin amin dakikayı.
Arkadaşlar videonun ha
Aga bizim şeyde bizim e, ar arkada şifre çözmemiz lazımdı ama.
çözdü. Ananın ammanın am.
Ay şu yerde.
On, onu biz çözdük oğlum geçen bölümde.
<laughs>
Hani videoyu kayıt durmu kayıt durmuştu ya hani. O zaman çözdük.
Evet ha. Hayır o şifre değil. Bilgisayarda başka şifre daha vardı ya.
Kanka o, onu ben de tam hatırlamıyorum ya. Ya biz burayı nasıl geçtik amına?
Onu yap Onu yapmalıyız. Onu yapmalıyız. Yoksa buradaki çıkış açılmıyor.
Yalan bu arada. Siktir git lan.
<laughs> Ananı götünü.
<gasps> Evet arkadaşlar biraz korkuyor olabilirim. Allah'tan başka... Bir dakika dur.
Aynen ya.
Allah'tan başka korkumuz yoktur oğlum.
Allah'tan <laughs> başka korkumuz yoktur.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
<laughs> Benim bildiğim bak benim bildiğim Max dört. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
<laughs>
İç şunu.
İç şunu. Şu anda bir tane izleyicimle seni izliyoruz. Kimse izlemeyecek çünkü bu videoyu.
Hakkı Baran, Hakkı Baran. Aa değil Hakkı Helal.
<laughs> Hakkı değil.
Ne?
Ananı sikeyim. Nasıl lan?
Vallahi bu oyunda buk var bana.
Hakkım aram. Bana ne buglu.
Hakkım helal.
Ha bu arada o, o şifreyi çözmemize gerek yok, onu söyleyeyim. Onu düzelttiler. Abi üst... Ananı sikeyim o ne? Arkadaş, arkadaşlar ben bir iki dakika şuraya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar geçtik. Bak diyor ki.
Benim say benim sayemde geçti bu arada beyler, ufuna gitmemiz lazım bu arada.
Evet arkadaşlar. Dur dur. Bak o değil bak. Diyor ki station fun. Kaç. Biz eğlence istiyoruz.
Biz eğlenceyi sevdiğim biz eğlenceyi sevdiğimiz için yarrağa gidiyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlarımız eğlensin diye eğlenceli videolar çek. Ananı sikeyim o tiple. Ya oğlum şu koşuşun o kadar komik ki amına koyayım.
O koşuş ne amına koyayım. Tekrar yapsana bir. Koş bir. <laughs> Amına koyayım.
Ananı yarı lan.
Ne diyorsun lan? Anamın yarrağı.
Ne diyorum lan? Oğlum git git bitmiyor.
Bitmez.
Yaram.
Mın başı.
Kanka biz gitmek. Ay sen siktir git. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. <laughs> Gelmiyor gelmiyor. <laughs> Bağırışa bak. Korkularımızın üstüne gitmeliyiz. Aga sen flashlight'ı nereden aldın ya? Bende yok.
Yerde buldum ben. Neyse amına koyayım, diğer tarafa gidelim. Oğlum Ahmet nerede?
Kanka.
Ne yapıyordun lan sen?
Kanka açıklayabilirim.
Aa! Ne yapıyordun?
<laughs> Açıklayabilirim.
Ne yapıyordun sen orada? Ne yapıyordun?
Boş ver. E, boş ver ya. Değiyordum.
<laughs> Bir de açıklıyor amına.
Yaraklı taşak.
Oğlum boş ver onu, ben akıl
Yiğit burada bir yer var gel.
akıl sagliğimi kaybediyorum oyunda.
Çünkü LOL oynuyor.
Ahmet.
Ha.
Ya Lolo bıraktım ben.
Yemin et.
Evet. Bu ne lan, bir şey buldum.
Oh.
Açıldı. Açtım. Ne yaptığımı bilmiyorum ama bir şey açtım. Ananı sikeyim.
<laughs> Hello?
Korktum oğlum.
Hello?
Simsiyah görünüyorsun. <coughs> Aa ne buldun lan? Oha. Oha.
Önümden çık.
Ya ben biliyorum, sen çık. Kapat. Kap yapamayacaksın. Agala agala agala. Vay orospu.
Al. Götüne girmesin.
Eyvallah.
<laughs>
Aga şimdi iki tane astik, bir tane daha bulacağız ve kapıyı açacağız.
Ne? Altı tane bulmamız, ay dokuz tane bulmamız lazım.
Ya hayır, o, o kapıyı açmak için. Tüm kapıları açmak için dokuz tane bulacaksın. Bu ne amına? Arkadaşlar biz bir şurayı bulup geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik. O yeni bir yer açılmış lan. Oğlum bu nedir lan? Neye yarar?
Hii!
Ne yaptın lan? Ne oldu, niye <gasps> dedin?
Fener vardı.
Abi adam fener görünce deliriyor ya.
Bunu aç, bu açılmıyor mu? Yiko. Kanka bak ben hatırlıyorum bu bölümde yaratık vardı. Böyle.
Ay. Ellezi yuvesvisu fi sudurin nas.
Geliyor. Aa! Aa!
Minel cenneti ve nas.
Bitch! Ananı sikeyim. Aa, altıma sıçtım. Beni bloklama amına koydum ya.
<laughs>
<laughs>
Ben dedim.
Evrimmiş. Bu nasıl evrimmiş?
Akıl sağlığını kaybet. Sen git, ben gelmiyorum. Git kork. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan uşağım sen kimsin der.
Neden bu kadar ciddisin? İşte gidiyoruz. Sol sağ, sol sağ.
Neden bu kadar?
Siktir git.
Ananı bacını karını kızını sikeyim senin.
Bekle bir yer açıyorum. Kes. Açıldı.
Neden? Neden bu kadar ciddisin? Neden bu kadar ciddisin?
Tamam sal artık be. Ahmet son bir tane kaldı. Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç tane?
Bir. Aga akıl sağlığımı kaybediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan su yok mu?
Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'khuzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard men zellezî yeşfa'u indehu illa biiznih.
Bismillahirrahmanirrahim. Ahmet. Aa buldum. Ahmet. Bak şimdi direkt reset atacağım. Sal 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 sal. Dur dur.
Ya lehu ma beyne. Reset atma!
Ananı sikeyim.
Ben ölebilirim, hakkını helal et.
Arkadaşlar. Helal olsun. Arkadaşlar biz bir şuraya geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar yaptık. Let's go.
Dur dur.
Hmm. Hmm.
Bismillahirrahmanirrahim. Kör et ve koş.
Ahmet dikkat et.
Kör et ve koş.
Ne, nerede yazıyor lan? Şuradan nerede? Ben kaçıyorum.
Yiğit dur. Ya Rabbi. Allah'ın izni olmadan kimseye hiçbir şey olmaz. O koruyandır, gözetendir.
Ahmet'le imana dönüş part bir.
Her şeyin mülkü, her şeyin maliki ve sahibidir.
Ahmet.
Yiğit, şuradan bul, ben köpeği oyalıyorum.
He? Lan oğlum ışığım yok. Önümü göremiyorum.
Pardon arkadaşlar. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
Helal hayyul gayyum. Allahu Ekber. Bismillah.
Kanka gel, burada badem suyu var.
Bende iki tane vardı zaten de neyse. Kör et, kör et onu.
Gel, burada flashlight da var, gel.
Kör et onu alayım. Abicim. Aldım. Ne oldu lan? İki kişi sıkıştırdık mı? Geçtik tamam.
Ya Rabbi sen beni koru ya Rabbi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Ahmet, bu odada var mı?
Vardır herhalde, dur.
Ahmet kurtar beni.
<clears throat> Gece çöktü.
Allah.
Gece çöktüğü zaman karanlığın şerrinden.
Ee, kanka Allah çarptı beni. Tövbe estağfurullah.
Tabi.
Elektrik çarptı. <laughs> Tövbe estağfurullah. Allah'ım ya.
Kanka alma, zararlı.
Sen Sağlık Bakanı mısın? Sen burun boğaz kulak doktoru musun? Sen akciğer doktoru musun? Ne yapacaksın benim sağlığımı?
Evet arkadaşlar, üç gün Ahmet'e sorabilirsiniz. üç gündür bu anı bekliyoruz. üç gündür arıyoruz anasını satayım.
Evet, bu arada doğru diyor arkadaşlar. Ben geri gidiyorum. Sen istiyorsan ölebilirim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Gile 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 gile.
Dedim.
Kör et ve koş.
Kör et. Hayır, açıl. Açılmamıştır.
Geri zekalı, oradan gitmeyeceğiz ki.
Bu değilmiş.
Neden bu kadar ciddisin?
Neden bu kadar ciddisin?
Gel gel açıldı. Bu ne lan? Ha siktir. Neyse gel bitirişi yapalım. Evet ar-
Cips kola kilit.
<laughs> Her evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.
Cips kola, cips kola borçlu bu arada arkadaşlar. Vermezse haram ederim.
Vay orospu.